Şimdi o görüntüleri izledik, o görüntüler üzerine konuşacağız. Anneannenin uyuyakalması sonucu bir bebek ölümle burun buruna geldi. Peki çocukların evde güvenliği için ne gibi önlemler alınmalı? Ebeveynler nelere dikkat etmeli? Hemen dönüyorum. Haberci arkadaşım Muratcan Öztürk bizimle birlikte. Muratcan, gerçekten dünkü görüntüler çok çarpıcı ve birçok şeyi bize anlatıyor. İşte o anlattıklarımızdan da birçok soru ortaya çıktı. O soruları sorduk, yanıtlar sende.
Bu yanıtları alabilmek için yanımızda önemli bir konuğumuz var. Uzman psikolog Merve Uyar bizlerle birlikte. Tabii çocukların az önce haberde izlediğimiz görüntüler ortaya çıktıktan sonra evdeki güvenlikleri yeniden gündeme geldi. Özellikle yükseklikten düşmekten ziyade yine küçük parçaları yutma tehlikesi de söz konusu çocuklar için. Yine deterjan gibi zehir içerikli bazı maddeleri içebilme ya da sivri cisimlerle yanlışlıkla oynarken kendilerine zarar verme gibi ihtimaller de söz konusu. Peki söz konusu bu ihtimallere karşı nasıl bir güvenlik önlemi alınmalı ve özellikle evdeki potansiyel tehlikeler nelerdir? Bu soruların cevaplarını uzman psikolog Merve Uyar'la birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz diyoruz yanımıza.
Hoş buldum, merhabalar. Evet, bu aslında çok önemli bir konu ve Covid-19 pandemisinin devam ettiği bugünümüzde de özellikle çocuklar evde çok fazla zaman geçiriyorlar ve güvenlik çok önemli bir hale geldi. Aslında yapılması gereken çok basit şeyler var evde. Bunları göstererek aslında ebeveynlere, bakım verenlere anlatabiliriz. Öncelikle mesela dünkü olaydan bahsedersek bir cama çıkma durumu var. Ve aslında bu pervazlara ufak kilitler çok koruyucu. Bu kilitler yapılırsa çocuğun düşme riskini azaltabiliriz. Aslında o gelişim döneminde çocuklarda derinlik algısı gelişiyor. Düşme riski aslında bilimsel açıdan çok olmamakla birlikte orada ebeveynin kaygılı davranması, çocuğa çok yüksek bir ses tonuyla hitap edip panik yaratması düşme riskini arttırabilir. Bu yüzden aslında ebeveynin çok sakin bir şekilde yaklaşıp çocuğu oradan alması gerekiyor. Bu çok önemli. Onun dışında dediğiniz gibi bu deterjan gibi maddeler ya da başka kesici, delici aletler olabilir, ağzına götürdüğü şeyler olabilir. Bunlara da şöyle önlemler alabiliyoruz. 0-1 yaşta özellikle çocuklar ağız yoluyla, emme yoluyla bütün nesneleri ve dünyayı keşfetmeye çalışıyorlar. Ve bu merak duygusundan dolayı aslında sürekli ağızlarına bir şey götürüyorlar. Bunları görmüşsünüzdür. Ağız yoluyla tadıyor, bakıyor, onun nasıl bir cisim olduğunun farkına varıyor. O yüzden evde ebeveynlerin dikkat etmesi gereken noktalar var. Kısacası gösterirsek, göstererek anlatalım.
Göstererek anlatalım isterseniz.
Mesela burada şöyle sivri bir nokta var. Buraya çok Küçük aparatlı şeyler takılabilir. Onlar var.
Sünger tarzı değil mi?
Sünger tarzı. Evet, çünkü düşme ve yaralanma tehlikesi olabilir küçük çocuklarda.
Özellikle masa ve sandalyelerde denk geldiğimiz sihirli noktalar.
Masa, sandalye, aynen öyle. Bir de şöyle bir dönem, 6 aydan sonra çocuklar emeklemeye başlamakla birlikte yavaş yavaş tutunmaya ve bir yerden destek alıp yürümeye başlayabiliyorlar. O yüzden sabit bir cisme tutunup kalkmaları gerekiyor. O yüzden destek aldığı için çocuğun sabitlenmiş bir nesne olması çok önemli. Evdeki ağır eşyaların, masa gibi, ondan sonra dolap gibi, konsol gibi şeylerin sabitlenmesi çok önemli.
Konsol gibi.
Ama onun dışında bir de bizim çekmecelerimiz var.
Evet.
Çekmecelerde de örnek gösterirsek aslında şu tarafta bir çekmece görüyorum ben. Bir bakalım isterseniz.
Evet.
Aha, açalım <laughs> birlikte.
Ya açalım hep beraber.
Tamam, açalım. Mesela burada bir makas görüyoruz. Bunların burada olmaması gerekiyor. Bu gibi aletlerin. Bu çünkü zarar verebilecek bir alet burada. Bunların olabildiğince tornavida var.
Yine tornavida var. Evet, bu daha da tehlikeli hatta.
Aynen, aynen daha da tehlikeli. Yani bunların burada olmaması, onun ulaşamayacağı yerlerde olması, yüksek bir yerde bırakılması ya da ayrı bir alanda olması önemli. Onun dışında bizim beyaz sabitlenmesi.
Televizyonların mesela sabit olması gerekiyor değil mi?
Evet, evet. Çünkü çocuk o yaş döneminde çok aslında hareketli ve açıkçası bir zarar geleceğini düşünmeyebilir. O yüzden ebeveynlerin, bakım verenlerin tedbir alması gerekiyor bu noktada.
Peki biz şimdi olay olduktan sonrasını biraz konuşuyoruz. Peki olay olmaması için, yani daha doğrusu bu tarz tehlikelerle karşılaşılmaması için özellikle ebeveynlerle çocuklar arasındaki iletişim nasıl olmalı? Yani daha doğrusu bu yaş gruplarındaki çocuklara ebeveynler işte tehlikeyi öğretebilirler mi? Bunun eğitimini verebilirler mi?
Evet, öğretebilirler. Aslında 6 aydan itibaren çocuklar bazı komutları, emir komutlarını algılamaya başlayabiliyorlar. Yani dur, yapma, hayır bu tehlikeli dediğiniz zaman çocuk bunu algılayabiliyor. Ama ebeveynin çok sıcak bir iletişim kurması gerekiyor burada. Çok kaygısını belli etmeden, kaygısını biraz daha azaltarak, çocuğa çok kaygı yaratmayacak bir şekilde bunun ona zarar vereceğini söylemesi gerekiyor.
Nedir o sihirli cümleler, sihirli kelimeler?
Sihirli kelimeler şöyle, aslında her çocuğa göre de değişebilir. Çünkü her çocuğun gelişim dönemi çok farklı ama bu sana zarar verecek, bununla oynamanı istemiyorum gibi hap bilgiler verebiliriz açıkçası.
Peki şimdi az önce çok önemli bir noktaya değindiniz. Dünkü haberimizle ilgili olduğu için sormak istiyorum. Yükseklik konusu en büyük tehlikelerden biri çocuklar için.
Aynen öyle. Aha.
Şimdi bir çocuk buraya çıktığı zaman neden çıkma ihtiyacı hissediyor? Nasıl bir düşünceyle çıkıyor? Ve ebeveyn ya da evdeki başka biri bunu gördüğü zaman nasıl bir tepki vermeli?
Hı. Şimdi şöyle, merak algısı dediğimiz gibi o yaş dönemlerinde çok yüksek. Çıkıp gözlemlemek isteyebilir. Bir de Covid pandemisinde de çok fazla evde zaman geçirdi çocuklarımız.
Bunlar aslında bu kazaları arttırabilir. Dünkü olaydan da bahsedersek mesela orada annenin ya da evde kim bakım veriyorsa o çocuğu orada o şekilde gördüğünde sakin bir ses tonuyla, ismiyle seslenip onu oradan olabildiğince güvenli yere alması çok önemli. Yoksa şöyle, evet ne demiştik? Derinlik algısı demiştik. Derinlik algısı gelişebilir çocukta ama yine de şöyle bir şey, o panikle çocuk ani bir hareketle ya da annenin bir ses tonuyla ya da yüz şekliyle bile annenin kaygılı olduğunu anlayıp çocuk oradan düşebilir ve çeşitli kazalara sebep olabilir. O yüzden aslında ebeveynlerin kaygısını onu bildiğince düşürmesi ve sıcak bir ses tonuyla onu güvenli bölgeye alması çok önemli. Çünkü o yaşlarda zaten 0-1 yaşta evin güvenli bir ortamda olması ileriki yaş dönemlerinde de aslında bizim gelişimimiz ve psikolojimiz için çok önemli.
Evet.
O yüzden aileler çok dikkat etsin bu konuya. Evde ufak güvenlik önlemlerini alırlarsa çok daha sağlıklı bir ortamda çocuk gelişmiş olacaktır.
Peki, çok teşekkürler. Değerli bilgiler verdiniz bize. Uzman psikolog Merve Uyar'la çocukların evlerdeki güvenliği hakkında konuştuk diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.